Alo.
Rıfat Baba, Aylin Hanım babasının kendisini çağırdığını söyleyip çıktı.
Ne? Ne diyorsun oğlum sen? Kapat.
Ne oluyor ya?
Ne bileyim lan.
Baba.
Aytekin abi. Sen bugün Aylin'le görüştün mü?
Yok. Hayırdır Rıfat?
Aman Allah'ım. Olamaz.
Gene ne oldu? Nereye koşuyoruz ya?
Koş lan koş!
Çok teşekkür ederim. Hayatımı kurtardın. Ben var ya ben bu iyiliğin altında asla kalmam. Ne zaman başın sıkışırsa ara beni. Çözemeyeceğimiz problem yok. Buyur. İstemiyor musun kardeş? Tamam sen bilirsin kardeş. Hadi bana eyvallah.
Kimsin sen? Ha? Rıfat Çakar senden ne istiyor?
Aylin. Nereye gidiyorsun?
Kalamış Parkı'na. Ne yapacaksın?
Dur, sakın gitme ne olur.
Bekçi kesildin başıma. Bu konu babamla benim aramda Rıfat. Sen karışma.
Aylin!
Kısasa kısas Aytekin.
Aylin! Aylin!
Rıfat!
Çok şükür.
Aylin! Aylin!
Rıfat! Rıfat! Rıfat!
Ellerim, gözlerim kelepçelerde, sevda çöllerinde. Geçiyor aylarım, yıllarım, gecelerim, sevda zindanlarında. Yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana. Yeter ki sen sev beni, yeter ki inan bana.